Arkadaşlar, arkadaşlar, en iyi kutu açılımı bu. Lan oğlum, büyük kutudan 18 para verdi. Jesse'ye 11 güç puanı. <laughs> Ya siktir git, TikTok'a başlayacağım şimdi. Abi bulun aksuarı ve Leon çıktı. Abicim Leon çıktı. Neyse biz diğerlerini de açmaya açalım. Bastım. 41 çıkmayabilir, aynen çıkmadı. Şimdi buna da bastım ve 63 yine çıkmadı. Bu arada arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar. Yazalım biz. Şöyle. Bu arada şaşırmıyorum çünkü benden Leon çıktı. Leon çıktı. Abone <laughs> olun. Görürsünüz. Arkadaşlar bu arada kulübümüz böyle. Var bir 49 kişi var. Şöyle bu arada ben kulüpte ikinciyim. Neyse biz açmaya devam edelim. Devam edelim. Buradan 51 bir şey yok. Sesimi ben geri kapatıyorum arkadaşlar. Bu arada dışarı çok ses var. Kapatıp geliyorum.